Herkese merhaba. Ben Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Hastanesi'nden Enfeksiyon Kontrol Hemşiresi Nurgünür Doğan. Hizmet içi eğitim programı kapsamında sizlere atık yönetimiyle ilgili bir sunumum olacak. Sunumumun içeriğinde atık yönetiminin amacı, evsel atıklar, tıbbi atıklar, tehlikeli atıklar, radyoaktif atıklar, bir atığın tehlikeli olup olmadığını karar vermede esas alınan kriterler, tanımlar, temel ilkeler yer almaktadır. Amacımız Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Hastanesi'nde üretilen tüm atıkları hasta, hasta yakınları, ziyaretçiler ve hasta çalışanlarının sağlığını tehdit etmeyecek şekilde toplanması, taşınması, ayrıştırılması, geçici depolanması ve kurumdan uzaklaştırılması ile ilgili standart bir yöntem belirlemektir. Başarılı bir tıbbi atık yönetim sistemi, atık miktarının belirlenmesi, atık miktarının kaynağının en az indirilmesi, atıkların kaynağında doğru şekilde ayrıştırılması, geri kazanabilecek atıkların ayrıştırılarak ekonomiye kazandırılmasıyla olur. Sağlık kuruluşlarında oluşan atıkların sınıflandırılması sırasıyla birinci sırada evsel atıklar, ikinci sırada tıbbi atıklar, üçüncü sırada tehlikeli atıklar, dördüncü sırada radyoaktif atıklar gelir. Evsel atıklar kendi içinde genel atıklar ve ambalaj atıklar olarak ayrılır. Genel atıklar siyah çöp poşetine toplanmalı, ambalaj atıklar mavi çöp poşetine toplanmalıdır. Tıbbi atıklar da kendi içinde enfeksiyöz atıklar, patolojik atıklar, kesici atıklar olarak sınıflandırılır. Bunlar da kırmızı çöp poşetinde toplanmalıdır. Tehlikeli atıklar da sarı çöp poşetinde toplanmalıdır. Bu tablomuzda da atıkların sınıflandırılmasını ayrıntılı bir şekilde görmekteyiz. Radyoaktif atıklar Türkiye Atom Enerjisi Kurumu'nun mevzuatı hükümlerine göre toplanıp uzaklaştırılır. Evsel nitelikli atıklar kendi içinde genel atıklar ve ambalaj atıklar olarak ayrılmıştır. Genel atıklar, sağlıklı kişilerin bulunduğu kısımlar, hasta olmayanların muayene edildiği bölümler, ilk yardım alanları, idari birimler, temizlik hizmetleri, mutfaklar, ambar ve atölyelerden gelen atıklardır. Ayrı toplanan evsel nitelikli atıklar, ünite içinde sadece bu iş için ayrılmış taşıma araçları ile taşınarak geçici atık deposuna veya konteynerlerine götürülür ve ayrı olarak geçici depolanır. Evsel nitelikli atıklar, kontamine olmamış atıkları kapsar. Evsel nitelikli atıklar toplanmaları sırasında tıbbi, tehlikeli, radyoaktif atıklarla bulaş olduğu takdirde evsel nitelikli atık kapsamından çıkarılmalıdır. Bu atıklar siyah atık torbalarına biriktirilmelidir. Ambalaj atıklar ise tüm idari birimler, mutfak, ambar, atölyede kaynaklanan tekrar kullanılabilir, geri kazanabilen atıklardır. Bunlara örnek olarak kağıt, karton, mukavva, plastik, cam ve metali örnek verebiliriz. Mavi atıklar Ambalaj atıklar mavi atık torbalarına biriktirilmelidir. Tıbbi atıklar ise vücut sıvı ve salgıları ile kan ve kan ürünleri dahil, vücut sıvı ve salgıları ile kontamine olmuş her türlü atık, doku ve organ parçalı patoloji atıklar dahil, bakteri ve virüs tutucu hava filtreleri bu atıkların kapsamına girer. Tıbbi atıkların toplanmasında üzerinde görülebilecek büyüklükte ve her iki yüzeyinde uluslararası biyotehlike amblemi ile dikkat tıbbi atık ibaresi taşıyan çift kat kalınlığı yüz mikron olan en az on kilogram kaldırma kapasiteli kırmızı renkli plastik torbalarda toplanır. Kesici, alet, kesici delici aletler ise hastane ortamında kullanılan yaralanmaya neden olabilecek kesici delici atıklardır. Bunlara örnek olarak bisturi ve iğne ucunu verebiliriz. Diğer tıbbi atıklardan ayrı olarak delinmeye, yırtılmaya, kırılmaya ve patlamaya dayanıklı, su geçirmez, sızdırmaz, açılması ve karıştırılması mümkün olmayan plastik veya aynı özelliğe sahip lamine kartondan yapılmış kutularda toplanır. Kutular üzerinde uluslararası biyo, biyo tehlike amblemi ile dikkat kesici delici tıbbi atık ibaresi taşınmalıdır. Tehlikeli atıklarda kendi içinde tehlikeli kimyasallar, örneğin dezenfektanlar, sitotoksit, sitostatik ilaçlar, örneğin kemoterapi ilaçları, amalgam atıklar, diş dolgusu, genotoksit, sitotoksit atıklar, sitostatik ilaçlarla tedavi edilen hastaların kusmu, idrar ve dışkıları, farmasötik atıklar, süresi dolmuş kontamine olan farmasötik ürünler, ilaçlar, aşılar, ağır metal içeren atıklar, demir, mangan, alüminyum, berilyum içeren atıklar, basınçlı kaplar, sprey kutuları örnek verebiliriz. Bir atığın tehlikeli olup olmadığını karar vermede esas alınan kriterler sırasıyla atığın birleşimi, atık içindeki bileşenlerin miktarı, atık içindeki bileşenlerin kimyasal reaktifleri, atığın fiziksel durumu, atığın çevredeki etkileri ve kalıcılığı şeklinde özetlenebilir. Ayrıca bu tablomuzda tehlikeli atıkları gösteren semboller vardır. Bu sembollerden birini gördüğümüzde ortamda bir tehlikeli atığın var olduğunu e, düşünmemiz gerekmektedir. Kısaca tanımlardan bahsedecek olursak, kırmızı çöp torbası tıbbi atıkların toplanması için kullanılan tıbbi atık yönetmeliğinde tanımlanan şartlara uygun her iki tarafında uluslararası tıbbi atık amblemi ile dikkat tıbbi atık ibaresi bulunan kırmızı renkli plastik torbadır. Mavi çöp torbası geri kazanılan cam malzemelerin toplanması için kullanılan mavi plastik torbadır. Siyah çöp torbası evsel nitelikli atıkların toplanması için kullanılan siyah plastik torbadır. Kesici delici alet kovası yaralanmaya neden olabilen kesici delici atıkların atıldığı kovadır.
Temel ilkelerden bahsedecek, kısaca bahsedecek olursak, evsel nitelikli atıklar ile tıbbi atıklar aynı taşıma arabasıyla aynı anda taşınmamalıdır. Tıbbi atık içeren çöp torbalarından birisinin toplama veya taşıma aşamasında patlaması halinde bu torba hemen ikinci bir kırmızı çöp torbası içine konur ve toplama veya taşıma işlemi devam edilir. Patlama sonucu kirlenen yüzey temizlenir ve dezenfekte edilmelidir. Her türlü kesici delici alet, kesici delici alet kutularına atılmalıdır. Kesici delici alet kutuları üç ve dört oranında doldurulmalı, tam olarak doldurulmaları beklenmemeli, kesinlikle sıkıştırılmamalıdır. Kapatıldıktan sonra açılmaz, boşaltılmaz, geri kazanılmaz. Kesici delici alet kutuları üç ve dört oranında dolduktan sonra ağızları kapatılıp uygun büyüklükte kırmızı çöp torbalarına konulduktan sonra geçici depolama alanına transfer edilmelidir. Ağızları açılarak boşaltılma yapılmamalıdır. Kırmızı çöp torbaları normal servislerde ve polikliniklerde, teda- polikliniklerde tedavi odalarında, yoğun bakım ünitelerinde, ameliyathane ve hemodiyaliz ünitesinde, ofis alanları dışında tüm alanlarda bulundurulmalıdır. Hasta bakım hizmeti verilen tüm alanlarda hasta odası, muayene ve tedavi odaları, ameliyathane, hemodiyaliz ve muhakkak kesici delici alet kutuları bulundurulması gerekir. Kırmızı çöp torbası bulunmayan bir alanda üretilen tıbbi atık en yakındaki kırmızı torbalı çöp kovasına veya kesici delici alet kutusuna atılmalıdır. Atık toplama işlemi sırasında mavi veya siyah bir çöp poşetinin içinde tıbbi atık bulunduğunu görüyorsak hemen temizlik poşetini bu çöp poşete uygun boyda kırmızı bir çöp poşetinin içine koymamız ve tıbbi atık olarak uzaklaştırmamız gerekir. Kesinlikle ayrıştırma yapma yoluna gitmememiz gerekir. Sunumumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dinlediğiniz için teşekkürler.